Sevgili dostlarım, Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun. Çok güzel bir dua, çok güzel bir konu, çok güzel bir sohbet var kanalımızda. Hazırsanız bugün çok heyecanlıyım inşallah. Ee, bu öğreteceğim dua gerçekten kardeşler çok işinize yarayacak. Özellikle dualarımızın, dileklerimizin kabul olması noktasında, daha doğrusu şöyle, e, çok böyle önemli bir insanın arzusu olunca, çok önemli bir dileği olunca, çok önemli bir duası olunca biraz da böyle şey yapıyoruz, heyecan yapıyoruz. Ya bir an önce olsun falan istiyoruz. Ondan sonra çocuklar dedi ki Hüseyin hocam ya böyle okur okumaz böyle çok hızlı bir şekilde Allah Teala'nın hoşuna gidecek, Rabbimizi razı edecek, Rabbimizi hoşnut edecek, bizim de o duanın karşılığını alacağımız, e, meyvelerini toplayacağımız dualar var mıdır acaba? Dilek duası anlamında dediler. Zaman zaman şimdi bizim editör çocuklar var, araştırmalar yapıyorlar. Sizin yorumlarda bize sorduğunuz duaları efendim bize ulaştırıyorlar, getiriyorlar. Hocam şuna bakar mısın diyorlar. Dolayısıyla böyle bazen enteresan başlıklar ve enteresan sorular sizlerden geliyor. Mesela hocam bir dua okusak böyle bir saat iki saat içinde o duanın gerçek olduğuna şahit olabilir miyiz diyorlar. Ben de hep diyorum ki bu tür sorulara arkadaşlar, Mevla-i Zülcelal isterse, Allah isterse iki saat Allah Teala için çok büyük bir zaman. Allah Teala zamandan ve mekandan münezzehtir. Allahu Teala da sen dilinden dökerken ding dong kapı çalar biri gelir. Anladın mı? Yani bu Allah Teala için çok kolay bir şey. Yeter ki biz inanarak arkadaşlar, biz samimiyetle, ihlasla, tertemiz bir itikatla Rabbimizin Kur'an-ı Azimüşşan'da bize öğrettiği için için yalvara yakara dua edin ayetinden tutunup biz yeter ki gönlümüzün en derinlerinden Allah'a elimizi açalım. İşte böyle duaları öğreneceğiz bugün. İnşallah dualarımızı anlatmaya geçmeden önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Özellikle ismi azamlardan konuşacağız bugün. Dualar böyle daha hızlı kabul olsun. Kalbimizden ne geçiyorsa Allah Teala onları geri çevirmesin diye kardeşler ismi azamlardan e, bahsedeceğiz. Allah nasip ederse sizlerden de ricam yorum kısmına birer tane Ya Hayyu Ya Kayyum Yazalım inşallah, tamam mı? Ya Hayyu Ya Kayyum. Ya Hayyu Ya Kayyum. Birer tane arkadaşlar şöyle bu esmalardan inşallah yazalım. Ya Hayyu Ya Kayyum. Kardeşlerimiz okudukça bizler de sevabına nail oluruz. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, İsmi Azam dediğimiz Allah Teala'nın en büyük ismi anlamına geliyor. Peygamberimizin bazı hadisi şeriflerinde bunlara işaret ettiğini sahabe-i güzin efendilerimiz bizlere bildirmişler. Kur'an'da birçok ayet-i kerimelerde de bu esmaların olduğunu e, naklediyor sahabeler, Peygamberimizin hadisi şeriflerine işareten. Bak şimdi size çok güzel bir dua öğreteyim mi bugün? Beraberce okuyalım mı şöyle? Hadi herkes niyetini alsın. Şöyle beş on saniye ben konuşurken, duaya hazırlarken sizi hemen niyetlerimizi alalım. O kalbimizden geçen dilek neyse, artık maddi bir şey mi, ailevi bir şey mi, bir evlilik mi, kısmet mi, borç mu, çocuklarla olan bir sıkıntı mı, eşinizle yaşadığınız bir imtihan mı bilemiyorum. Onun e, niyetini siz alın. Bir hastalık mı, bir dert mi, problem, neyse yani o dileğin kabul olmasını istediğin. Hadi onu alalım. Ya Rabbi ben de bu, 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 bu niyetime okuyorum diye söyleyin. Ben de niyetimi alıyorum şimdi. Ben şöyle niyet ediyorum. Ya Rabbi bugüne kadar senden istediğim dualarımın kabulünü hakkımda hayırlıysa senden diliyorum. Ve bu dileğimin kabulü için bu duayı okuyorum Ya Rabbi diye ben niyet alıyorum. Siz de böyle alabilirsiniz isterseniz. Kelime kelime okuyalım duayı. Kelime kelime gidelim inşallah değerli kardeşlerim. Çok büyük bir dua. Fazilet bakımından çok zengin bir dua. Allahümme inni es'eluk enni eşhedü enneke entallah la ilahe illa entel ahad es-samed ellezî lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bakın çok büyük bir duadır bu. Peygamberlerin sultanı Efendimiz bir gün baktı ki bir adam, bir kimse bu duayı zikrediyor. Allah Allah. Resulullah Aleyhisselam da o fotoğrafa şahit oldu abi, o olaya. Ne dedi biliyor musun? Sen dedi Mevla-i Zülcelal'e ismi azamla dua ediyorsun dedi. En büyük ismiyle, en büyük adıyla Allah'a sesleniyorsun, Allah'a iltica ediyorsun dedi. Sen dedi bu duayla Cenab-ı Allah'tan ne istersen iste, Cenab-ı Allah senin isteğini geri çevirmez, senin duan reddolunmaz, sen ne istersen Rabbim onu sana ihsan eder.
Bir kimse de dedi bu dualarla dua ederse Allah onun da duasını kabul eder diye arkadaşlar Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın e, hadisi şerifi var. <clears throat> Bak bir tane daha dua öğreteyim sizlere can kardeşlerim. Bu isimlerle de böyle bir niyetiniz olduğunda dua edeceğiniz zaman, işte namazlardan sonra veya işte sair zamanlarda bir sıkıntın var, bir imtihandasın, Rabbimize el açmak istiyorsun. Ya Rabbi çok dardayım, yetiş imdadıma ya Rabbi demek istiyorsun mesela. Tam öyle bir psikolojideyken, öyle bir ruh halindeyken duanın başına şunu koy. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ilahukum ilahun vahid. La ilahe illahu Er-Rahmanur-Rahim. Elif Lam Mim. Allahu la ilahe illahu El Hayyul Kayyum. Bu kadar. Bak bunlar Kur'an ayetidir ha. Bu ayetler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin konuyla ilgili hadisi şerifi var. Bir bu ayetlere işaret ediyor Habibi Zişan. Bir de Ya Zel Celali vel İkram esması var ya. Abi bunu da çok okuyun ya. Yorumlara e, Ya Hayyu Ya Kayyum yazın dedim ama abi birer tane de Ya Zel Celali vel İkram yazar mısınız? Ya çok tatlı bir esma biliyor musun? Yemin ediyorum baldan tatlı. Ya Zel Celali vel İkram. Bu esmayı bir de az önce okuduğum ayetleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjde veriyor bize adeta. Bu ayetler diyor Allah'ın ismi azamıdır. Yani en büyük adıdır Rabbimizin. Ve bu duaları, bu ayetleri zikredenlere Resulullah gördüğünde dedi ki kim dedi bu duayı üç defa okur da ondan sonra Allah'tan bir niyazını arz ederse Rabbimiz dedi onun duasını asla geri çevirmez. Şimdi ben şu anlattıklarımı dinleyen, benimle beraber dua eden, duama amin diyen bütün kardeşlerim için Rabbimize elimi açıyorum. Ve diyorum ki ya Rabbi, Peygamberimizin bu müjdesine şahit olduk. Bu müjdeyi duyduk, inandık, iman ettik ya Rabbi. Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik ya Rabbi. Sen bütün dua kapılarının sahibisin. Sen bütün rahmet hazinelerinin sahibisin. Ya Rabbi Peygamberimizin bu müjdelerine bizi ve amin diyen bütün kardeşlerimi nail eyle. Ya Rabbi kardeşlerimin kalbinden geçen bütün dualarını onlara ihsan eyle ya Rabbi. Amin ya Rabbel alemin. Kardeşlerim, anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah Rabbimiz Teala Celle Celaluhu yar yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.